Selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şahaneyim dostlar. Çünkü sizler varsınız. Bu videoda ne yapacağız? Klan başkenti nedir? Burada neler yapılır? Buranın faydaları nelerdir? Nasıl kasılır? Yani klan başkenti ile ilgili bir bilgilendirme videosu paylaşacağım sizlerle bu videoyla birlikte dostlar. Çünkü klan başkenti çok eskiden beri olan bir bölge değil. Bildiğiniz üzere Clash of Clans on on bir senedir varlığını sürdürse de klan başkenti henüz birkaç aylık bir oluşum ve güncellemelerle birlikte değişiklikler, yenilikler, yani oyuncuları oraya sevk etmeye yönelik düzenlemeler yapılıyor ve oyunu bırakmış olup da yeni başlayanlar burayı bilmiyorlar neler yapılması gerektiğini. Ayrıca oyuna yeni başlayanlarda da bu konu hakkında bilgi eksikliği var dostlar. Çok normal, bilmemek değil öğrenmemek ayıptır. Ben de sizlere bir öğretici video çekmeye karar verdim. E artık videonun bu kısmında bir like bırakırsınız değil mi buraya? <laughs> Beğenimizi de aldığımıza göre dostlar klan başkentine geçebiliriz. Dostlar şimdi klan başkenti nedir? Adı üstünde klan başkenti. Bakın şu sekmede bütün düzeniniz nasıl olursa olsun, köyünüz nasıl olursa olsun burada gözükür ve bu balonu atlayarak klan başkentine gidebilirsiniz. Klan başkenti, bu başkent zirvesi nedir? Klan başkenti sadece sizin tek başınıza bir hesabınızla kastığınız değil, klandaki tüm dostlarınızla beraber, yani klanınızda kaç kişi varsa hep beraber kastığınız köylerdir. Nasıl ki siz bu köyü tek başınıza kasıyorsanız, kimseden yardım almadan tek başınıza bu hesaba girip köyünüzü yükseltiyorsanız, klan başkenti de tüm klanınızla beraber, klanınızda kaç kişi varsa hep beraber emek vererek yükselttiğiniz yerlerdir. Buralara düzenler dizersiniz ve savaşlara girersiniz. Başka klanlarla birlikte, yani bireysel savaşlar değil de klanca savaşlara girersiniz. Yani nasıl ki klan savaşları yapıyorsunuz ya şurada. Şöyle göstereyim. Tüm klanınızla birlikte burada savaşa giriyorsunuz ya mesela. Yine aynı şekilde tüm klanınızdaki oyuncularla birlikte klan başkenti savaşına girersiniz ve başkent zirvesinde, başkent zirvelerini indirmeye çalışırsınız. Klan başkenti budur dostlar. Klan başkentine hangi belediye binasından itibaren ulaşırsınız? Yani hangi belediye binasına itibaren klan başkentinde baskın savaşları yapabilirsiniz? Belediye binası altıdan itibaren bas Belediye binası altıdan itibaren baskın hafta sonlarına katılabilirsiniz dostlar. Peki klan başkenti kaçıncı seviye klanlarda açılır dostlar? Bizim klanımız on bir seviye gördüğünüz üzere. Klan seviyeniz ikinci seviyeye ulaştığında açılır. Yani her ikinci seviyeye ulaşmış klan başkentini kasmaya başlayabilir. Başkente sahip olur dostlar. Klan başkentinde baskın hafta sonları vardır. Baskın hafta sonu adı üstünde bakın. Yani demek oluyor ki saldırılara hafta sonları başlayabilirsiniz. Başlayabilirsiniz. Cuma günleri başlar bu. Saat on on bir gibi baş, baskınınızı başlatırsınız cuma günleri ve pazartesi günü oluncaya kadar bu baskın savaşları devam eder. Pazartesi sabah baskın sıfırlanır ve siz oradan gelen madalyalarınızı alırsınız. Yani Cuma'dan pazartesiye kadar, hatta pazar, pazar günü son oluyor, hafta sonu adı üstünde. Pazartesi, pazartesi günü başladığında biter. Cuma gününden pazartesiye kadar süren bu iki iki buçuk günlük bir süreçtir dostlar. Haberiniz olsun. Peki klan başkentinde kaç saldırı hakkımız vardır? Ben hiç saldırı yapmadım gördüğünüz üzere. Bana burada kaç saldırı hakkımın olduğunu gösteriyor. beş. Ama bunun bir istisnası var. Eğer dostlar siz saldırı yaparken bir bölgeyi üçlerseniz, bakın ayrıntılar dedim, Ucube isimli bir arkadaşımız burada iki saldırıda büyücü vadesini üçlemiş. Üçlediği için ne olacak dostlar? Saldırı kazanacak. Yani altı saldırıya sahip olacak. Şurada altı saldırıyı tamamlayanı görelim. Evet bak, bakın Ucube orayı üçlediği için bonus bir saldırı kazanmış ve altıncı saldırısına ulaşmış. Yani bir bölgeyi üçlerseniz, üçleyen kişi siz olursanız bir tane bonus saldırı hakkı kazanırsınız. Ama her üçlediğinizde değil, bir kere üçlediğinizde yani bir bonus hakkınız oluyor. O bonus hakkını kazanabiliyorsunuz dostlar. Burada gördüğünüz gibi kazananlar da olmuş. Peki bir diğer soruya girelim. Klan başkentinde kaç bölge vardır? Gördüğünüz üzere başkent zirvesi, Allah tıklamayalım yoksa giriyoruz. Başkent zirvesi, Barbar Kampı, Büyücü Vadisi, Balon Lagünü, Golem Ocağı, Ejderha Kayalıkları, İnşaatçının Atölyesi ve son güncellemeyle eklenen İskelet Parkı olmak üzere sekiz bölge vardır dostlar. Başkent zirvesi dahil. Bunların hepsini kasmanız gerekiyor ve bunların son seviyesi başkent zirvesi on seviyede maksimum seviyeye ulaşıyor şu an bu videoyu çektiğim tarihte. Barbar Kampı beş seviyede ve bundan sonra Büyücü Vadisi, Balon Lagünü, Golem Ocağı, İnşaat Atölyesi, Ejderha Kayalıkları, İskelet Parkı, bunların hepsi beşer seviyede maksimum seviyeye ulaşıyor dostlar. Peki dostlarım, biz baskın savaşlarından kazandığımız madalyayı ne yapacağız? Şöyle göstereyim. Aa, bu arada nasıl madalya kazanılır onu da anlatmış olayım. Saldırı yaptıkça madalyalarınız artar. Yani bunun başka unsurları da var. Oraya birazdan geleceğiz ama şu bir bölgeye girdiğiniz zaman mesela ejderha kayalıklarına hiç girilmemiş. Ben buradan gözcülük yapa bastım. Rakibin düzenini gördüm. Bu düzeni komple üçlediğim zaman bana gelecek mevcut ganimet altını sekiz bin yüz yetmiş altın. Ben buradan sekiz bin yüz yetmiş altın kasabilirim bu bölgeyi üçlediğim takdirde. Ve bu benim Ba- e, nerede? Şu haritaya dönelim. Bu benim şuradaki şu kısım var ya, üstteki kısım. Şurada birikir dostlar. Şu sıfır olan kısım var ya, şu an benim altınım yok. O sebeple göremiyorsunuz. Altın orada benim ama ben bu hafta saldırı yapmadım daha çünkü. Orada birikir. Ve bu depo yirmi beş binliktir dostlar. yirmi beş bine ulaştığınız zaman burada bu depo dolar. Ve tıpkı şöyle göstereyim. Şurada depolarınız var ya, mesela on dört milyon olduğunda benim depom doluyor ve artık normal saldırı yapsam bile depomun üstüne eklenmiyor ve kazandığım altın ziyan oluyor ya. Burada da aynı mantık var dostlar. Buraya, burada bu sekmeyi bakın yirmi beş bin diyor bana. yirmi beş bini doldurduğum zaman üstüne kazanacağım bütün altınlar çöpe gidecektir. O sebeple deponuz dolmadan evvel hala saldırı hakkınız varsa ve deponuz dolmuşsa ilk önce bağışınızı yapın. Ondan sonra saldırı yapmaya devam edin. Bağış nasıl yapılır ona da geleceğiz birazdan. Bu deponuz yirmi beş binliktir ve böyle dostlar. Ayrıca saldırı yaptığınızda altı saldırını tamamladığınızda klanınızın seviyesine göre, klanınızın başkentinin seviyesine göre maksimum madalya sayısı vardır. Bu madalyaları pazartesi günleri alırsınız dostlar. Her pazartesi günü baskın madalyası alırsınız. Baskın madalyası deponuzda beş bindir dostlar. Bu baskın madalyalarıyla tüccara gelirsiniz her pazartesi. Ve baskın madalyaları kısmından buradan baskın madalyalarıyla alışveriş yapabilirsiniz dostlar. Birçok şey alınabiliyor gördüğünüz üzere baskın madalyalarıyla. Bu sebeple çok önemli. Ayrıca bu baskın madalyalarıyla eğer oyuna yeni başlamış ve yan köyünüzü henüz bitirememiş, savaş makinenizi geliştirememiş ve altıncı inşaatçı alamamışsanız baskın madalyaları inanılmaz işe yarıyor. Buradan inşaatçı iksirini alıp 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 yan köyde burada savaş makinenizi kasabilirsiniz dostlar, gördüğünüz üzere otuz seviyeye. Çünkü burada sınır var biliyorsunuz. Hani üç savaştan sonra günlük ganimetiniz doluyor, daha fazla kasamıyorsunuz. O yüzden baskın madalyalarını yan köyde altıncı inşaatçı alamadıysanız oraya harcamanızda fayda var. Orayı her şeyi bitirdiniz. O köyünüzü geliştirmeye çalışıyorsunuz. Araştırma laboratuvarını yükseltmeniz var. O zaman da buradan e, araştırma iksirinizi alırsınız, geçersiniz. Ya da savaşlarınız, klan savaşındasınız, klan ligindesiniz ama ordunuz, karakterleriniz max değil. O zaman da buradan kahraman iksirinizi, güç iksirinizi alırsınız madalyalarınıza, işinizi görürsünüz. Yani çok güzel demektir dostlar. Mutlaka baskın savaşlarınızı yapmanız gerekiyor. Baskın madalyalarını da deponuzda beş bin tane biriktiğini söylemiştim. beş bine tamamladıktan sonra bu depoyu, bu beş binden sonra taş olarak size bir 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 gelmeye başlıyor. Haberiniz olsun. Her yüz madalya mıydı? Her yüz madalya bir taş mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi dostlar. E, şu an onun sayısını tam hatırlayamıyorum. Ama e, ufak da olsa damlaya damlaya taş birikmeye başlıyor beş bine ulaştığınız zaman.
Şimdi baskın altınları biriktirdiğinizi söylemiştiniz. Nasıl köyünüze basarsınız? Bakın klan başkentinde inşaatçı sekmesi var yukarıda, dedemiz var. Tıklıyorum oraya, devam eden inşaatlarımızı görüyorum gördüğünüz üzere. Burada. Bu devam eden inşaatlarımız e, bize klan liderleri ve klan yardımcı liderleri belirler bu öncelikleri bu arada. Mesela bizim baskın arabası garnizonumuza bir tane ben bu video için temsili bir e, öncelik koydum. Bu öncelik ne oluyor? Yani klandaki herkese madalyayı buraya basın demeye çalışıyorsunuz. Öncelik bunu bitirin demeye çalışıyorsunuz. Liderseniz ya da yardımcı liderseniz burada önceliği kaldırıp geri getirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Benim burada öncelik verilmesini düşündüğüm en önemli şeylerden biri yükseltmeler devam eden büyü fabrikasıdır. Bu sebeple büyü fabrikasına öncelik verdim şu an gördüğünüz üzere dostlar. Bu şekilde öncelik verirsiniz ve gelirsiniz öncelik verilmiş yere, mesela burada roket, e, hızlı roketler var. Yükselte basarsanız madalyanız varsa burada yükselte basar ve madalyanız basılır buraya. Ama şu an benim madalyam olmadığı için yükseltme yapamıyorum. Bu şekilde dostlar baskın madalyaları ve e, burada baskın altınlarınıza ne yapabileceğinizi göstermiş oldum sizlere. Şimdi dostlar son güncellemeyle birlikte çok önemli bir unsur daha eklendi klan başkentimize. O da klan kapital ligleri. Yani klan başkenti liginiz. Bu klan başkentine lig nasıl kasılır diyorsanız da şu şekilde dostlar. Siz saldırı yapıyorsunuz. Bakın baskın haritanıza geldiğiniz zaman saldırılarınızı ilerletiyorsunuz. Şu dördüncü baskındayız bakın biz şu an gördüğünüz üzere. Bugün günlerden cuma. Dördüncü baskındayız şu an dostlar. Bas, dördüncü baskına gelmişiz, yani üç tane zirve yok etmişiz. Ve dördüncü zirveye de gelmişiz, yaklaşmışız, ilerlemek üzereyiz, başkente ulaşmak üzereyiz. Burada alttaki bölgeleri yok etmeden klan başkentinin zirvesine ulaşamazsınız dostlar. Alttaki tüm bölgeleri saldırmak zorundasınız ki, yani burada bizim ne kalmış? Barbar kampı ve ejder kayalıkları kalmış rakibimizde. Bu iki yerde üçlendikten sonra bu sekiz yüz altı Bomba City klanının başkent zirvesi açılacak. Bu başkent zirvesine tüm bölgeleri indirdikten sonra saldır, saldırabilmeye başlayacağız ve başkent zirvesini indirdiğimizde dördüncü baskını tamamlamış olacağız. Yani kalesini indirdiğiniz klanı yenmiş oluyorsunuz ve beşinci baskına geçeceğiz. Aynı süreç bu şekilde tekrarlayacak ve böyle olduktan sonra siz ne kadar çok bölge açarsanız o kadar çok kupa kasarsınız ve ne kadar az saldırıda üçlük atarsanız. Yani bakın demiştim ben burada e, gözlülük e, ayrıntılara tıklıyorum. Ucube nasıl ki burada iki tane saldırıda üçlük atmış. Siz ne kadar az saldırıdaki Ucube'nin iki saldırıda üçlük atması muhteşem. E, ideali budur zaten. İki saldırıda maksimum üç saldırıda üçlemeniz lazım. O da maksimum diyorum bakın. İki saldırıda üçler üçlediniz. Bölgeleri bu şekilde ilerlettiniz. Yani bu ne demek oluyor? Daha fazla baskın, daha fazla bölge yok, yok edebileceksiniz demek oluyor. Nasıldır bu? Bir klanda en fazla elli kişi baskın yapabiliyor dostlar. elli kişinin üzerine çıkarsanız baskın yapamazsınız daha fazla. elli birinciye klan elli birinciye oyun izin vermiyor. Başka klana gitmeniz gerekir. O sebeple elli kişi baskın yapabileceği için elli kişi ne kadar saldırılarıyla ne kadar çok bölge yok ederse o kadar çok madalya kupa kasarsınız. Yani kupanız o kadar yüksek olur. Çünkü Ucube burada iki saldırıyla burayı indirdiyse nedir? Geriye daha dört saldırısı var demektir. Ve her iki saldırıda bir bir bölge indiriyorsa üç bölgeyi sadece ucube ile indirebilmiş oluyoruz. Ucube isimli arkadaşımızla ve herkesin üçer bölge indirdiğini düşünürseniz yok edilen bölge sayısı çoğalıyor ve ilerlettiğiniz baskın, yani yok ettiğiniz zirve sayısı çoğalıyor. Bu sebeple sizin de başkentinizde kastığınız kupa artıyor. Biz geçen hafta sonunda üç yüz yetmiş dokuz kupa kastık dostlar. üç yüz yetmiş dokuz kupayla Kristal ikiye ulaştık. Bu şekilde gördüğünüz üzere ve ilerleyerek tıpkı köyünüzde, kendi köyünüzde kastığınız gibi ya da klanınızda klan ligleriyle kastığınız gibi bu şekilde ilerleyişler var ve kupa kasarak liginizi yükseltiyorsunuz ve burada da bir yarış içi-, içindesiniz. En iyi klanlara bastığınızda gördüğünüz üzere Aleppo Warriors klanı var. Yerelde de bildiğim kadarıyla Kardeşler klanıydı. Evet, Kardeşler klanı zirveyi zorluyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde sıralamaya oynuyorsunuz burada da. Bu da klanınızın forsunu arttıran bir, e, durumdur. Ayrıca sizin burada bastığınız altınlar sizin profilinizin de forsunu arttırır. Yani güçlülüğünü arttırır. Bunu nasıl görebilirsiniz derseniz dostlar, profilime tıkladım. Nasıl ki inşaatçı üssü sekmesi varsa klan başkenti sekmesi de var. Ben klanıma bugüne kadar dört yüz altmış dört bin yüz yirmi beş bağış yapmışım. Gördüğünüz üzere. Yani burada benim profilim giderek güçlenmeye devam edecek ben bağış yaptıkça. Gördüğünüz gibi. Ayrıca dostlar, diyelim ki köyünüz maksimum. Oyunu bıraktınız, geri geldiniz, belediye binası on beş oldunuz, maxladınız köyünüzü ve ne yapacağınızı biliyor, bilemiyorsunuz. İnşaatçılarınız boşta. Hayır efendim, artık boşta durmak diye bir şey yok. Şuraya tıklıyorsunuz, bakın şu kısım var ya, buraya tıklıyorsunuz, üret diyor. Yani artık depolarınızda duran ganimetleriniz boşa gitmesin, inşaatçılarınız boşta durmasın diye burada klan başkentinize durmadan altın kasabilirsiniz. İnşaatçıyı, işçiyi veriyorsunuz, ürete basıyorsunuz. Bakın üret dediğimde üç milyon sekiz yüz altın karşılığında iki gün boyunca bir tane inşaatçımı vererek bin altı yüz madalya kasabiliyorum. Aynısını iksirle, aynısını kara iksirle ve aynısını burada inşaatçı altını ve inşaatçı iksiriyle de yapabiliyorum dostlar. Gördüğünüz gibi.
Ve oyun size günlük belediye binasınızın seviyesine göre, ben şu an belediye binası on iki olduğum için günlük dört yüz altın bana bedava olarak veriyor. Belediye binası on bir olsaydım, e, şu günlük dört yüz elli altın veriyor. Belediye binası on bir olsaydım dört yüz. Belediye binası işte on olsaydım işte üç yüz elli. Bu şekilde geriye geriye gide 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 dostlar. Belediyenizi yükselttikçe bu altın miktarı da artacaktır. Haberiniz olsun dostlarım. İnşallah karışık bir video olmuyordur. Çünkü klan başkenti ile ilgili tüm bilgilendirmeleri yapmaya çalışıyorum. Ve inşallah her şeyi anlayabiliyorsunuzdur. Sırası geldikçe anlatmaya çalışıyorum dostlar. Bir önemli unsur daha var. Bu da klan başkentinde büyülerle alakalı. Baskın haritasına tıklıyorum tekrardan. İnşaatçının atölyesine mesela ayrıntılar diyelim. Kaç saldırı yapılmış? Buraya da ucube saldırı yapmış. İki saldırı gerçekleştirmiş. İkinci saldırısının tekrarına tıklıyorum dostlar. Durduruyorum. Bakın. Saldırı hiç başlamadı. Hiç birlik atmadı ama burada yerlerde büyüler olduğunu görüyorsunuz. Neden? Çünkü klan başkentinde baskın haftasında saldırı yaptığınızda kullandığınız büyüler iki saldırı için geçerli olur. Mesela ben şimdi saldırı yaptım. Büyülerimi attım, ordumu attım, üçleyemedim çıktım, yüzde ellide kaldım. Tekrar saldırıya girdim aynı köye. Bu defa tekrar saldırıya girdiğimde bir önceki saldırıda bıraktığım büyüler yerde duruyor. Sadece bir büyü için geçerli değil. Burada kullandığınız tüm büyüler için geçerli. Burada duruyor. Mesela ben mezarlık büyüsü kullanmış ucube. Burada büyüleri duruyor gördüğünüz üzere. Saldırısını ilerletelim. iki x dört x yapalım. Bakın yeni mezarlık büyülerini bıraktı. Durdurdum. Yani ne olmuş oldu? Bir saldırıda altı büyü kullanmış oldu. İkinci saldırısını buraya yaptığı için. Ve diyelim ki ikinci saldırıda üçleyemedi buraya. Üçüncü saldırıya girdi. Bu sefer ne olacak? İlk attığı büyüler buradan silinecek. İkinci saldırısında buraya attığı büyüler burada kalacak. Ve üçüncü saldırıya girdiğinde tekrar büyü atacak. Yani bir büyü, attığınız bir büyü iki saldırı boyunca geçerli oluyor. Şifa da geçerli, öfke de geçerli. Şifa büyüsünün süresi yok, öfke büyüsünün süresi yok dostlar, haberiniz olsun. Sadece yıldırım büyüsünde geçerli değil bu. Çünkü yıldırım büyüsü e, alan tesirli bir büyü değil. Direkt olarak bıraktığınız bölgeye kullanıyorsunuz ve hasarı o kadar oluyor, geçiyor. Yıldırım büyüsü hariç tüm büyüler için geçerlidir. Şurada büyülerimizi de gösterelim. Klan başkenti birliklerimiz konusunda da sizleri bilgilendireceğim. Merak etmeyin dostlarım. Klan başkentinde kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Klan başkentinde klanınız o kadar gelişmiş değil ya da klan başkentinde saldırılarınızı geliştirmeye niyetlisiniz. Kupa kasmak, klan, klanınızı kasmak istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız dostlar? Şimdi Ben şu an bölgelerden birini seçeceğim mesela. Harita dedim, kendi bölgeme geçiyorum. Dedim ki ben barbar kampımda mücadele etmek istiyorum. Benim düzenim güzel mi? Mesela bunu da test edebilirim. Barbar kampında benim düzenim, düzenim güzel mi? Bunu test edeceğim ya da saldırımı geliştireceğim. Ne yapıyorum? Klanımın chatine giriyorum. Buradan mücadeleye basıyorum ve bu bölgeyi yenebilir misin diyerek klanıma bir mücadele bırakıyorum dostlar, gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde buraya saldıran kişiler, ben de saldırabilirim, bir başkası da saldırabilir. Saldıran kişiler hem kendini test edebilir, ordu denemeleri yapabilir. Yani anlayacağınız nasıl ki köyünüzde kendiniz düzenlerinizi mücadele atabiliyorsunuz. Klan başkentinde de mesela nasıl ben burada kendi kendime mücadele atabiliyorum. Yani mücadeleyi chat'e bırakabiliyorum. Aynı şekilde bu da klanınıza mücadele atabileceğiniz, klanınızdan size mücadele gelebilecek, düzenlerinizi deneyebileceğiniz bir bölme. Klan başkentindeki bölgenize girip mücadelenizi bırakabilir ve ordu denemeleri yapabilirsiniz, düzen denemeleri yapabilirsiniz diyebilirim. Şimdi dostlar bir diğer unsur nedir? Başkentte kendi eviniz var. Başkent zirveme giriyorum ben, bakın. Bu bizim klanımızın başkenti. Yani en e, korun en yani en zirvedeki binamız, başkent zirvemiz. Şurada da gözüküyor gördüğünüz üzere başkent binamız. Ve burada dostlar herkesin evi var. Bakın farklı farklı dekorasyonlarda evler olduğunu görüyorsunuz. Bunlar klandaki kişilerin evleri. Bu evleri geliştirebilmek için de burada seviye atlamanız gerekiyor. Bakın ben kendi klanımda başkent zirvemde kırk dokuzuncu seviyedeyim. Yani kırk dokuzuncu seviyeye ulaşacak kadar bağış atmışım demek oluyor bu. Yani altınlarımı bağışlamışım. Şöyle bakın, benim evim burada. Başkent ev sahibi Buse. Bakın Milad'ın ev sahibi burada. Tasarımlarınızı kendiniz belirliyorsunuz. Mesela bu kimin evi? Şampiyonun evi. Bakın bu da Veysel'in evi gibi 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 gibi. Dekorasyonlarınızı, ev dekorasyonlarınızı değiştirebilirsiniz. Bu dekorasyonları yapabilmek için de seviye atlamanız gerekiyor dostlar. Seviye atlamak için de altın bağışı yapmak, yani başkentte yükseltme yapmak gerekiyor. Ben tıkladım, özelleştire bastım. Mesela buradan istediğim gibi evimin çatısını, her yerini değiştirebiliyorum. Ama farkındaysanız ellinci seviyeyi, yetmişinci seviyeyi, sekseninci, yüzüncü seviyedeki şeyleri kullanamıyorum. Neden? Çünkü benim klanıma attığım bağış sayısı oraya ulaşmadı. Yani ben burada kırk dokuzuncu seviyedeyim. Henüz yüzüncü seviyeye ulaşmadığım için bu tasarımı kullanamıyorum. Bu şekilde kendinizi, evinizi geliştirebilirsiniz ve bu klanda, klan içerisindeki forsunuzu, yani gücünüzü arttırabilirsiniz diyebilirim. Bu da farklı bir bölme, farklı bir mücadele kısmı yani aslında oyunun diyebiliriz. Profilinizi güçlendirmeye yarar. Şimdi dostlarım haritaya dönelim. Neleri anlatmadık? Birlikleri anlatmadık. Birlik kısmına geliyorum. Klan başkenti de birliklerimiz var gördüğünüz üzere. Hangi birliklere sahibiz? Süper barbarımız var dostlar klan başkentinde. Sinsi okçularımız var. Süper devimiz var.
Koç başlarımız var. Minyon sürüsü var. Yani bir tek seferde şu an bizim minyonumuza göre altı tane bırakabiliyoruz bir birlik içerisinde. Süper büyücülerimiz var. Roket balonumuz var. Bir tane roket balonu koyduğumda buraya, yani bir slot roket balon koyduğumda içinden iki tane çıkıyormuş mesela bizim seviyemizde. Burada iskelet fıçılarımız var. Bizim seviyemizde, yani ikinci seviye iskelet fıçısında bir slotta üç tane varmış. Onu gösteriyor. Şuradan baskın arabamız var dostlar. Bir baskın arabası içinden dört tane de barbar ile beraber bir slot içerisinde yer alıyor. Uçan kalemiz var dostlar, gördüğünüz üzere. Kendisini uçan iskeletlerle savunur. Yok edildiğinde yirmi sekiz tane iskelet çağırır diyor. Gördüğünüz üzere burada bunu da geliştirebiliyorsunuz bu arada. Bu da güçlü bir birlik. Burada binicimiz var dostlar, gördüğümüz üzere domuz ve planör binicileri bir araya geliyor. İşte biniciler partisi diyor dostlar. Bu şekilde iki binici bir planör binicisiyle beraber bir slot içerisinde yer alıyor üçüncü seviyede. Süper ejderimiz var. Burada dağ golemimiz var dostlar. Duvarları yıkmak için dokunması yeter diyor. Yani dağ golemine duvar fark etmiyor. Düzen nasıl olursa olsun duvarların üstünden geçip gidiyor eze eze. Zaten taşlardan, kayalardan oluşuyor gördüğünüz üzere. Çok güzel bir tank olmasına karşın çok ağır. Aşırı yavaş hareket ediyor. Saldırıları bunlarla kombinlemek için sadece bununla saldırı yapamazsınız. Arkasını güçlendirmeniz şart. Burada cehennem ejderhamız var. Öz- özellikle ejderha kayalıklarında çok iyi iş yapan bir birliktir. Şimdi büyülerimize geldik. Ne büyümüz var? İyileştirme büyüsü. Süresi iki saldırı diyor bakın. Yani asıl köyümüzdeki gibi yirmi, otuz, on, on beş saniye demiyor. iki saldırı diyor. Yani iki, birinci saldırınıza çıktınız, ikinci saldırınıza girdiniz. İkinci saldırınızda birinci saldırıda bıraktığınız iyileştirme büyüsü orada durur. Şimdi burada atlama büyüsü yine iki saldırı tesirli. Yıldırım büyüsü barınma alanı bir. Yani tek seferlik hasar vuruyor sonuçta. Yıldırım büyüsünde o özellik yok. Buz büyüsü var. İki saldırıda geçerli yine. Öfke büyüsü var. Yine iki saldırıda geçerli. Ve mezarlık büyüsümüz var, büyüsümüz, büyümüz var. Yine iki saldırıda geçerli dostlar. Bu arada klan başkenti de benim sizlere ön- önereceğim ordu budur dostlar. E, tabii farklı kombinasyonlar yapılabilir. Mesela ejderha kayalıklarından bahsettim. Oraya saldırıyorsanız bir tane cehennem ejderi, iki tane cehennem ejderi alabilirsiniz mesela. Ya da ne bileyim süper sinsi okçular, yani sinsi okçular alabilirsiniz vesaire. Değişiklikler yapılabilir ama fix hali bu şekildedir ve şimdiki metada, şu anki günümüzdeki metada, yani şu an iki bin yirmi üç Ocak ayında bulunduğumuz <laughs> süreç içerisinde metanın en güçlü ordusu budur. Haberiniz olsun, klan başkentinde kendinizi geliştirmek istiyorsanız. Ha tabii bas, şuradaki koçbaşılarımızın sayısını azaltabilir, on beş yapabiliriz, sinsi okçu ekleyebiliriz falan. Hani bu, dar, bu tarz şeyler yapabiliriz ama şu an metanın en güçlü ordusu fix haliyle bu şekildedir. Haberiniz olsun. Kaydet dedim, çıktım.
Şimdi dostlarım, <clears throat> klan başkentinizi kasmak istiyorsunuz. Yükseltmeler hızlı bir şekilde yapmak ve başkent binanızı yükseltmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Dostlarım, her başkent zirvesi için farklı sayıda yükseltme sayısına ulaşmanız gerekiyor. Oyun bir baraj koymuş. Mesela biz dokuzuncu seviye bir başkente sahibiz. Başkent binama tıkladım. Yükselte bastığım zaman bana kırmızı bir şekilde not gösteriyor. Diyor ki başkent binanı yükseltmek için herhangi bir bölgede yüz yirmi beş bina veya tuzağın açılması gerekir diyor. Yükseltilmesi ya da. Bu ilk yükselttiğimizde daha fazlaydı. iki yüz üç yüz falandı. Ha, tabii biz yükseltmeler yaptıkça bu sayı geriye doğru sayıyor. Ve en sonunda da yükseltmeye bastığımızda başkente basabilmeye hazır olduğunu görüyoruz dostlar. Bu şekilde e, siz burada binaları mesela bombayı yükselttikçe falan e, yükseltmeleriniz yük, buradaki yükseltme sayacı geriye doğru sayıyor. Mesela ben bu bombayı yükseltmesini, bu bombanın yükseltmesini bitirirsem misal başkente tekrar geldiğimde burada yüz yirmi beş değil yüz yirmi dört bina tuzağı açılması, tuzak açılması diye göreceğim. Anladınız mı demek istediğimi? Yani bu şekilde dostlar. Başkent binanız birinci seviyede ve hızlıca bina kasmak istiyorsunuz. Ondan sonra başkenti geliştirmeye karar verdiniz. O zaman ne yapacaksınız? Çünkü bu yükseltme sayacını iler, e, geriye doğru ilerletmek lazım mutlaka, yani başkent, başkent basabilmek için. Öncelik olarak dostlar, her binada geçtiğinizde, her binayı atladığınızda, yani birinci binadan ikiye, ikiden üçe, üçten dörde, beşten altıya, işte yediye, sekize, dokuza, ona atladığınızda yapacağınız ilk yükseltmeler şunlardır. Ordu kampı basmak, büyü fabrikalarını, büyü depolarını basmak, kışlaları basmak. Ardından yapacağınız şeyler nedir dostlar? Artık en önemli binaları bastınız. Saldırılarınızı geliştir-, e, saldırılarınızı geliştirmek adına yükseltmelerinizi yaptınız. Artık ne yapacaksınız? Hala sayaç devam ediyor. elli yükseltme daha istiyor sizden. O zaman tuzak basmaya başlayacaksınız. Yani şu savunma binalarından evvel başkentinizi hızlı bir şekilde kasmak istiyorsanız bomba, mayın, şok tuzağı, bunları basacaksınız dostlar, anladınız mı? Yani bakın maliyetleri en az. Şu an biz tabii bunlara seviye verdiğimiz için seviyeleri daha yüksek gözüküyor. Mesela Mega Mayın dördüncü seviyede bizde beş için yirmi beş bin istiyor ama sizde bunun büyük ihtimal maliyeti iki bin üç bin falandır. Ee, başkentiniz düşükse tabii ki, onu söylüyorum. Başkentiniz düşükse bunların seviyeleri daha düşüktür ve bu şekilde bu sayacı hızlı bir şekilde geriye doğru sarabilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Dostlarım, başkentle ilgili aklıma gelen her şeyi şu an anlattığımı düşünüyorum. Unuttuğum bir şey oldu mu emin değilim. Şu an <laughs> kafamda bir sürü şey, bir sürü konu vardı. İnşallah hiçbir datayı atlamadan sizlere aktarmayı başarabilmişimdir. Ama unuttuysam, biz de insanız sonuçta, <laughs> ben de insanım. Eğer anlatmayı unuttuğum bir şey varsa ve sizin aklınızda bir soru işareti varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz dostlar. Cevaplamaktan gocunmam. Yorumlarda merak ettiğiniz bu başkentle ilgili soruları bana yöneltebilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplayacağımdan da e, şüpheniz olmasın. Aklınızdaki soruları mutlaka cevaplandıracağım. Şimdi dostlarım, Artık veda etme vakti geldi. Kapanışa geçelim değil mi? Bu bilgilendirme videosu için de artık elinizi beğeni tuşunuza şimdiye kadar çoktan basmışsınızdır diye düşünüyorum dostlar ama eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bol bol yorum bırakarak bana destek olmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ayrıca bu videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız da videonun altındaki teşekkürler butonunu kullanarak bana desteklerinizi iletebilirsiniz. Ben Busev. Sıradaki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.